Yemin ederim gelenlere de söyledim. Şu şeye de söyledim. Tanımıyorum ama dedim oyumuz dedim bu kardeşimize dedim.
Sağa sola taklatanlar var ya. Mürsel Başkan'a oy vermem. O CHP'ye geçmiş, ben Tuncer de bizim arkadaşımız Öztürk. Vallahi siz destekleyeceksiniz. Ben CHP'den vazgeçtim. Çünkü bir insanın rengi belli olması lazım. Rengi belli adamdan korkulmaz.
Beraber meslek okulundan mezun olmuşuz. Size vermeyeceğim de kime vereceğim?
Ha, teşekkür ederiz.
Söz. Söz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Sizi görünce daha iyi oluyoruz. Teşekkür ederiz.
Milliyetçi Hareket Partisi dışında hiçbir partiye oy atmadım. Yine atmayacağım yani.
Arkanızdayız her zaman.
Göreceğiz sizi orada başkanım.
İlk oyumu kullanıyorum. Levent Çağlancı'ya veriyorum.